Yani matematiği sevdirme robotu.
Ecem'in projesi bilim kurulumuz tarafından seçilen otuz dört projeden biri. Alanlarında uzman beş bilim adamı bütün projeleri tek tek okudu, inceledi ve içlerinden en iyi projeleri seçmeye çalıştı.
Öğrencilerin boş zamanlarını değerlendirmeler için bence çok güzel bir proje.
Bugün sıra Ecem'in projesi Master yirmi ikide. Master yirmi ikiyi tasarlama sürecine geçmeden önce isterseniz mucizimizi biraz daha yakından tanıyalım.
En sevdiğim şey kitap okumak. Haftada en az bir kitap bitirmeye çalışıyorum. Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde de tiyatro sporu dersleri alıyorum. Tiyatro sporu aslında basit bir tiyatro müsabakası.
Ay, İnşallah Melisa bana yardımı daha çabuk gönderebilir. Ay, gerçekten çok korkuyorum. Sanki arkamdan bir şeyler geliyormuş gibi hissediyorum ama tabii bunlar gerçek olamaz.
Peki ailen? Ben onları da çok merak ediyorum.
Annemle sadece oda toplama konusunda anlaşamıyoruz. Aslında Master yirmi ikinin ortaya çıkmasını da buna borçluyum.
Ecem, odanı toplar mısın lütfen?
Sorularının cevabını bulmak için Ecem soluğu kütüphanede almış. Sanırım burası bir üniversite kütüphanesi.
Kütüphanede robot teknolojileriyle ilgili birçok kitap buldum. Robotumu tamamlamak için hemen çalışmaya başlamalıyım.
Ecem tüm dikkatini kitaplarına vermiş çalışıyor. Robotlarla ilgili ilginç bilgiler bulmuş olmalı.
Odamı toplayabilecek bir robot yapmam için çok fazla mühendislik bilgisi bilmem gerek ama ben bunun için pek yeterli değilim. Yine de pes etmeyeceğim.
Robotun bölümleri: alıcılar, elektronik beyin, hareket sistemi. Robot kuralları. Bir robot insana zarar veremez. Birinci kurala aykırı olmadığı sürece kendisine verilen tüm emirlere uymak zorundadır. Birinci ve ikinci kurala aykırı bir durum olmadığı sürece robot kendi varlığını korumak zorundadır.
Belki de daha basit bir robot yapabilirim. Ama ne?
Ecem derste bile nasıl bir robot yapacağını düşünüyor galiba.
Matematik dersinde bir şey fark ettim. Arkadaşlarım bu derste çok zorlanıyorlar ama bence matematik bu kadar da zor bir ders değil.
Anlaşılan Ecem arkadaşlarına matematiği sevdirmekte kararlı.
İşte matematiği sevdirecek robot fikri böyle oluştu. Babamın arkadaşı Cemil abi bilgisayar mühendisi. Şimdi ona gidiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Hayırdır?
Ee, bir robot tasarladım ve bunun için de bir yazılıma ihtiyacım var. Ee, senden fikir almaya geldim.
Nasıl bir şey yapmayı düşünüyorsun?
Öncelikle şirin bir robot olmasını istiyorum. Dört işlemle ilgili sorular sormalı ve eğer bu soruların beşine doğru cevap verebilirsek bir ödül vermeli.
Tamam, bakalım o zaman neler yapabiliriz diye.
Ecem işin en zor kısmını çözdü bile.
Peki sonuç ekranı biraz daha büyük olsun mu?
Hmm, tabii olabilir. Hmm, bu kodlar tasarımın renklerini belirleyen kodlar mı?
Evet, burası o kısım. Nasıl, güzel olur mu bu şekilde?
Evet. Matsen yirmi ikinin tasarımını yapacağım.
Ecem her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlamış görünüyor.
Bence bu tasarım çok güzel oldu.
Şimdi Ecem'le birlikte Master yirmi iki için gerekli malzemeleri almaya gidiyoruz. Ecem malzemelerini büyük bir özenle seçiyor. Çünkü her parçanın görüntü olarak tasarımına uygun olması önemli.
Matsen yirmi ikinin ödül olarak doğru cevabı bilenlere şeker vermesini istiyorum. Bunun için en uygun şekeri seçeceğim.
Hoş geldin.
İşin en eğlenceli kısmı burası sanırım. Hmm, çok lezzetli görünüyorlar. İşte Ecem de geliyor.
Bugün büyük gün. Matsen yirmi ikiyi yapmak için laboratuvara gidiyorum. Malzemelerimin tamamı hazır. Yazılımım da dün akşam elime ulaştı. Umarım her şey yolunda gider. İlk önce tiyatroya uğramam gerekiyor. Eksik olan birkaç malzememi tiyatrodan alacağım.
Şimdi laboratuvara gidiyorum.
Ecem, ekibimizin onun için özel olarak düzenlediği laboratuvarda Master yirmi ikinin hazırlığını yapmaya başladı bile. Binbir Cin Fikir ekibinden Çağlar abi bugün Ecem'e tasarımı ile ilgili asistanlık yapacak.
Master yirmi iki için gerekli olan malzemeler.
Yazılım, bilgisayar, servo motor, kontrol devresi, borular, kontraplak, strafor, hoparlör, klavye, kep, peruk, şeker, pimpon topu, lamba.
Master yirmi iki için kare bir zemin oluşturmamız gerekiyor Çağlar abi.
Hemen.
Kolay taşınabilir, hafif ve dayanıklı olduğu için Master'ın zemininde strafor kullanmayı tercih ettim. Mavi rengi tercih etmemin sebebi ise mavi en çok sevdiğim renklerden biri. Şimdi Master yirmi iki için beşer santimlik parçalar kesmemiz gerek.
Monster'ın tabanını sabitlemek için silikon tabancası ile çalışmaya başladılar bile.
Master yirmi ikinin tabanını tamamladık. Şimdi Çağlar abi gövde için dört eşit parça kesecek. Şimdi silikon tabancasıyla bir bütün oluşturuyoruz.
Ecem'in bir mucit olduğu her halinden belli. Bakın nasıl da profesyonelce çalışıyor.
Master'ın doğru cevabı bilenlere ödül olarak şeker vermesini istediğim için şimdi şeker yollarını yapacağız. Çok dikkatli çalışmamız gerek ki şeker sorun çıkarmadan ilerleyebilsin.
Neden şeker tercih ettin?
Çünkü bu ödülün daha ilgi çekici bir ödül olduğunu düşündüm. Bu yüzden de daha çok işlem yaparlar. Çağlar abi şimdi şekerin düşüp düşmediğini görmek istiyorum.
Hemen deneyelim.
İnşallah düşer. <laughs> Şimdi de şeker aktarma borularını gövdeye monte edeceğim. Şeker yuvasını da silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Servo motor şekerin yuvalardan bize gelmesini sağlayacak.
Bir dakikada çalışabilen kararlı motorlara servo motor deniliyormuş.
Daha önce de söylediğim gibi iki demir çubuğumuz var ve bunlar Matsel'in kollarını oluşturacak. İşlemleri cevaplamak için bir klavyeye ihtiyacım var. Şimdi en eğlenceli kısma geldik. Matsel'in yüzünü oluşturacağız. Hoparlörler hem gözlerini oluşturacak hem de Matsel'den gelen seslerin daha iyi duyulmasını sağlayacak. Karpuz lambadan bir baş oluşturacağız Matsel için. Şimdi saçlarını ekleyebilirim. Daha sevimli olması için de minik bir burun ekliyorum. Çağlar abi, sence de bunun bir şey eksik değil mi? Hmm. Peruğu taktık. Hoparlörleri tamam. Burnu da var. Aa, kolları metalik yapmamız gerekiyordu.
Böyle küçük aksilikler her mucitin başına gelebilir Ecem. Ben bu kadar bile yapmayı beceremezdim açıkçası. Konuşan bir robot yapmak isteyen Ecem, Master yirmi iki için kendi sesini kaydetmeye başladı bile.
İşte bu, harikasın. Tebrikler. Doğru cevap. Tebrikler. Doğru cevap. Haydi şimdi dişlerimizi fırçalayalım. Yanlış cevap. Yanlış cevap. Nihayet bitti. Şimdi çalışıp çalışmadığını test edeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım çalışır.
Tebrikler, doğru cevap. Tebrikler, doğru cevap. İşte bu, harikasın. Haydi şimdi dişlerimizi fırçalayalım.
Son olarak da yanlış cevap uyarısını test edeceğim.
Yanlış cevap.
Matsel yirmi iki tam da istediğim gibi çalışıyor.
Şimdi Ecem'le birlikte Master yirmi iki hakkında uzman bir görüş almak için Kocaeli Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne gidiyoruz.
Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesindeyim. Umarım Matsel yirmi ikiyi beğenirler.
Merhaba Ecem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bakalım yola çıktığımız fikir, gerçekleştirdiğimiz sistem amacına uygun mu? İstediği işlevleri gerçekleştiriyor mu? Matsel yirmi ikiyi beraber bir çalıştıralım, deneyelim, olur mu?
Hı hı, tabii ki.
Tebrikler, doğru cevap. İşte bu, harikasın. Haydi şimdi dişlerimizi fırçalayalım.
Bir de yanlış cevap girdiğimizde ne yapıyor? Ona da bakalım mı beraber?
Tabii.
Yanlış cevap.
Evet Ecem, çok güzel bir robot gerçekleştirmişsin. Girdilerimizi alıyor, işliyor, bize bir sonuç veriyor ve bizim istediğimiz şekilde e, amaçladığımız hedefleri gerçekleştiriyor. Matser yirmi iki arkadaşlarının seveceğine eminim. Seni gerçekten yürekten tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Okula geldim ve dördüncü sınıflardan birinin dersine gireceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Umarım Matser'i beğenirler. Peki şimdi kim yapmak ister? Evet.
Tebrikler, doğru cevap.
Enter'a da bas.
Tebrikler, doğru cevap.
<laughs> Zor mu?
Zor.
Tebrikler, doğru cevap.
Tebrikler, doğru cevap.
Cevap.
Arkadaşlar Matser'i nasıl buldunuz? Matser'e böyle ilgi göstermeniz beni çok mutlu etti. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Ben matematiği çok seviyorum. Sizin de matematiği sevmeniz için Matser yirmi ikiyi, yani matematiği sevdirme robotunu tasarladım. Eğer siz de benimle aynı fikirdeyseniz bana oy verebilirsiniz.